Sinop mu? Ya Sinop'a gitmek de nereden çıktı Kenan? Kenan neyin peşindesin sen? Başladığın işi bitirene kadar da ne demek?
Sen haklıymışsın Melek. Ailen trafik kazasında ölmemiş. Vurulmuşlar.
Sen nasıl emin oldun ki bunun böyle olduğuna?
Gazete haberinin peşine düştüm.
Sana gösterdiğim haberim mi?
O haber yalan habermiş. Annenle baban kazada ölmemiş. Biri vurmuş onları.
Biliyordum ya. Bu işin içinde bir iş olduğunu biliyordum işte.
Annemin bir şeyler gizlediğine emin olduktan sonra bu işin peşine düştüm. Rasim diye bir adama ulaştım.
Rasim mi?
Tetiği çeken adam. Sinop cezaevinde yatıyormuş. Onunla bir an önce konuşmam lazım.
Kenan sen neden bahsediyorsun? Katil. Sinop'ta öyle mi?
Bu işin peşini bırakmayacağım Melek. O adamın kim olduğunu, aileni neden öldürdüğünü, her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğreneceğim.
Bu da arabanın anahtarı. Ne zaman istersen yola çıkabiliriz Kenan.
Melek ne bu?
Araba kiraladım. Yani sen kendini ne zaman hissedersen çıkarız yola.
Melek, bundan sonrasını tek başıma halledeceğim.
Olmaz Kenan. Ya bu halde nereye gideceksin?
Melek ben gayet iyiyim. İzin ver yarım kalan işimi tamamlayayım.
Tamam. Ben sana gitme demiyorum ki. Birlikte gidelim diyorum.
Melek ısrar etmenin hiçbir anlamı yok. Ben tek başıma gideceğim.
Ben hazırım.
Melek, biz konuştuk bunu seninle.
Evet konuştuk. Ben de seni bu halde yalnız bırakmayacağımı söyledim Kenan.
Bak ben gayet iyiyim. Ama sen böyle yaparsan orada neyle karşılaşacağımızı ben bile bilmiyorum.
Olsun. Ne olursa olsun Kenan. Ben de geleceğim. Benden aksini isteme.
Melek.
Bak Kenan. O adam benim ailemi öldürdü. Benim hayatımı mahvetti. Ben de seninle geleceğim. Ben bunu yapmaya mecburum.
Peki Melek, peki. Senin dediğin gibi olsun. Hadi çıkalım bir an önce. Bir terslik olmazsa sabah orada oluruz. Adamı görüp konuşabilirsek yarın da döneriz İstanbul'a. Her şeyi anlayacağız. Artık yolun sonuna geldik. Karanlıkta kalan bütün sorular cevabını bulacak. Neyin var Melek? Gitmek istemiyor musun?
Bilmiyorum Kenan. Annemle babamın katilini göreceğim. Nasıl hissedeceğimi, ne hissedeceğimi hiç bilmiyorum.
Anlıyorum.
Ailemi paramparça eden, bütün hayatımı mahveden o adamı görmeye hazır mıyım hiç bilmiyorum.
Anlıyorum ama geçmişte olup biteni öğrenebilmenin tek yolu da bu.